Burada demişsiniz ki evrim teorisiyle ilgili okunması gereken 3 kaynak önerebilir misiniz? Şimdi bu zor bir soru. Sebebi de şu. Şimdi neyi okumak istiyorsunuz? Bir kere evrim teorisi hakkında popüler bir eser mi okumak istiyorsunuz? Onun cevabı başka. Yoksa evrim teorisi hakkında iyice bilimsel temellerine inerek mi okumak istiyorsunuz? Eğer bilimsel temellerine inmek istiyorsanız tabii her şeyden evvel Darwin'i okumanız lazım. Origin of Species, değil mi? Türlerin kökeni. Ondan sonra Gregor Mendel'i okumak lazım ki genetiği anlayalım. Bir de ona nihayet De Vries'i okuyup mutasyonları anlamak lazım. Yani bugünkü evrim teorisi herkes Darwin zannediyor. Halbuki değil. Yani Darwin sadece doğal seçmeyi ortaya atmış bir adam. Ama doğal seçme nasıl tür yaratır onu bilmiyor Darwin. Yani esas Türlerin Kökeni kitabının adı, kitabında olmayan tek konu türlerin kökeni. Çok ilginç yani.
<laughs> Açıklayamıyor.
Hayır bilmiyor, evet, saçma sapan şeyler söylüyor. İşte nihayet Lamarck'a gidiyor, bilmem neye gidiyor falan ki bunun hiçbirisi geçerli değil. Esas
Dünyanın yaşı da çok daha az biliniyor hocam.
tabii ama o dünyanın yaşını bizim zannettiğimizden daha uzun zannediyor, şey yapıyor, düşünüyor. Mesela Kretase devri 65 milyon yıl önce bitiyor. Darwin 300 milyon yıl önce bitmiş olması lazım falan diyor. Değil mi? Esas türlerin kökeni sorunu çözen adam Hollandalı Hugo de Vries. Mütasyon. Mütasyon bu işi hallediyor. Mutasyondan da nasıl mutasyonun olduğu nesilden ilerlere bu nasıl geçiyor? Onu çözen adam da Mendel. Değil mi? Ondan sonra ortaya çıkan canlılar nasıl başarılı oluyorlar? O işte doğal seçme, o da Darwin. Yani üç ayağı var bugünkü modern evrim teorisi. Değil mi? O millet farkında değil Türkiye'de ne yazık ki. Yani Türkiye'de hiç kimse hiçbir şeyin farkında değil. O da başka dava.
Peki popüler
Popüler yazılar çok fazla. Bir tanesi Ernst Mayr'ın Long Argument kitabıdır. O çok güzel bir kitaptır. Yani onu hakikaten okumak lazım. İkincisi Stephen Gould'un yazmış olduğu Evolution diye bu kadar bir kitap var. O fena değildir. Ondan sonra pek çok küçük küçük mesela Understanding Evolution gibi kitaplar vardır. Efendime söyleyeyim, George Gaylord Simpson'ın yazdığı bir çok güzel bir evrim kitabı vardır. Bu tip kitaplara başvurmak lazım. Şeyin var mesela Huxley'nin The Modern Synthesis kitabı vardır. O güzeldir. Ona bakmak lazım. Bu tip şeyler var.